Doruk, sen kitap okuyorsun. Aa, çok güzelmiş. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda da yine Doruk'la birlikte sizlerin karşınızdayız. Ve yine birbirinden güzel kitaplarımız, hikayelerimiz var. Doruk iki yaşında, tabii iki buçuk yaşında olacak. O şimdiden kitap okumaya başladı. E, tabii ki bizi izleyen çocuklar da kitap okumayı umarım seviyorlardır. Her gün muhakkak ki e, hikayelerinizi okumanızda sizin için çok büyük fayda var. Bugün ne okuyacağız? Bugün Ege'nin rüyasını okuyacağız Doruk. Doruk'un rüyası olsun mu bu? Evet, Doruk'un rüyası olsun mu anneciğim? Evet, turuncu Lego. <laughs> Evet, hemen şöyle göstereyim. Ege, Ege şu an gördüğünüz gibi uyuyor, rüyalara dalmış. Biz de bu hikayeyi okuyacağız birazdan. Değil mi Doruk'cum, bu hikayeyi okuyacak mıyız? Evet, bu da mavi. Turuncu, mavi. Hangisi mavi? Evet, hangisi turuncu? Evet, Doruk'a o zaman bir alkış gelmeli. Aferin sana. Evet, Doruk'a da bir yandan renkleri e, öğrettikten sonra hikayemize geçebiliriz. E, bu hikayeyi babama ithafen okuyacağım. Çünkü bugün babamın doğum günü. E, o yüzden e, bu hikayeyi onun için seçtim. Hikayeyi okuduktan sonra anlayacaksınız. O zaman hikayemize başlıyoruz. Ege'nin Rüyası. Ege annesini de babasını da çok seviyormuş. Annesiyle her zaman birlikteymiş ama babasını çok özlüyormuş. Babası her gün işe gidiyor ve akşam Ege uyuduktan sonra eve dönüyormuş. O yüzden babasını sık sık göremeyen Ege, acaba babam beni unutur mu diye düşünüyormuş. Bir gece yine babasını görmeden uyuyakalan Ege, gözlerini açtığında küçük bir masal perisi görmüş. Bambaşka bir diyarda olduğunu fark etmiş. Ailesini etrafında da göremeyince korkan minik Ege, beni anne babama götürün lütfen demiş.
Masal perisi ona sadece annen ve baban seni gerçekten seviyorsa gelir alırlar, merak etme demiş. Ege babasının onu zaten unuttuğunu düşündüğü için şimdi de ya annem de beni unutursa diye endişelenmeye başlamış. O sırada uzaklardan koşarak ona doğru gelen babasını görmüş. Babası yanına kadar gelince sıkı sıkı sarılmışlar. Babası, sakın korkma Ege, ben hep senin yanındayım demiş. Ege gözlerini aralayınca tüm bunların bir rüya olduğunu anlamış. Babası yanı başında duruyor, Ege'nin saçlarını seviyormuş. Oğlum, seni çok özledim. Seni her gün doya doya göremesem de hep kalbimdesin demiş ve Ege ile babası sevgiyle kucaklaşmışlar. Ve hikayemiz burada bitti sevgili arkadaşlar. Çok tatlı bir hikaye. Ee, biliyorsunuz ki çocuklar, e, babalarımız çalışmak zorunda. E, ne yazık ki bu böyle. Çünkü çocuklar, sizler okula gidiyorsunuz, e, gezmek istiyorsunuz, parka gitmek istiyorsunuz. E, kıyafet, yemek, içmek, bunların hepsi ne yazık ki para. Parayı amaç olarak görmemeliyiz. Bir araç aslında bir para ama ne yazık ki herkesin bildiği tek şey var. E, parasız hiçbir şeyin olmayacağı. Ha, sevgi tabii ki çok büyük bir güç. E, sevgi için paraya gerek duyulmaz. Bu da zaten çocukların e, ve anne babaların birbirlerine duydukları sevgi paha biçilemez. Bunu zaten biliyoruz. E, Ege'de babasını göremiyor. Babası çalıştığı için geç saatlere kadar Ege'de tabii ki uyumak durumunda kalıyor. E, bu sefer de babasını göremiyor. E, Ege'de babasının onu umursamadığını, artık sevmediğini düşünüyor ki bu doğru değil e, sevgili çocuklar arkadaşlar. E, sizler de belki zaman zaman bunu düşünüyor olabilirsiniz. E, e, babanız işten geç geliyor olabilir. O yüzden çocuklar e, babanızın e, sizi görmek istemediğini veya sevmediğini asla düşünmeyin. E, işten yorgun gelebiliyorlar, e, stresli gelebiliyorlar. E, işlerinde nelerin iyi gidip gitmediğini bilemezsiniz. O yüzden de her şeyi üstünüze çekmemenizde fayda var çocuklar. Annelerimiz, babalarımız e, bizlere, yani siz çocuklara daha güzel gelecek sunmak için çalışıyorlar, çabalıyorlar. Bunu da lütfen unutmayın. Siz ne yapın? Okulunuza gidin, derslerinize çalışın ve bol bol kitap okuyun.
Dedikten sonra e, şunu da söylemek istiyorum. E, benim babam da çalışıyordu. E, bazı zamanlarda e, ben de çok göremiyordum. Ben de çok fazla vakit geçiremiyordum. Ama e, babamı doyasıya seviyordum ve biliyordum ki babam da beni çok seviyordu. Ki hala seviyordur <laughs> umuyorum ki. E, bu video onun içindi. Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki benim babamsın. E, dünyaya bir daha gelsem yine senin kızın olmak isterdim. E, umarım Allah sana sağlık, huzur, mutluluk e, ve çok uzun bir ömür nasip eder. Bizle birlikte bu ömürü geçirmeni nasip eder inşallah. Ki sen benim kıymetlimdin. Her zaman kıymetlim olarak kalacaksın. Buradan e, bütün babalarımıza selam gönderelim. E, Allah hiçbir babayı evladından ayırmasın. Allah onlara her zaman sağlıklı uzun ömürler versin ki nitekim annelerimiz için de öyle. E tabii ki annelerini babalarını kaybeden çocuklar yok mu? Tabii ki fazlasıyla var. E, onlar da umarım cennette birbirlerine kavuşacaklardır. Onların da ruhları şad olsun diyelim. Ve videomuzu burada bitirdik. E, güzel bir hikayeydi Ege'nin Rüyası. Yine ilerleyen zamanlarda birbirinden güzel hikayelerle yine sizlerle birlikte olacağım. Ee, Doruk acaba ne yapıyor? Oğlum bakalım sen ne yapıyorsun? Doruk yine oyun peşinde. Anneciğim güzeldi değil mi hikaye? Sen dedenin doğum gününü kutladın mı? Hadi mutlu yıllar dede. Mutlu yıllar dede. Hadi şimdi alkış yap bakalım. Alkış. Evet, bu alkışlar da dedeye gelsin. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.